Cenab-ı Hak efendim size Yusuf Aleyhisselam'ın makamını versin, salahiyetini de versin diyorum. Bu beyi tanıdınız mı?
Evet.
Şimdi
Adnan Hoca değil mi?
evet.
Evet, sağ olun.
Hem o rütbeyi hem salahiyeti versin diye ben dua ediyorum. Adnan Bey kardeşimize de Cenab-ı Allah zaman için Yusuf Peygamber'in tecellisini ona giydirmek üzere ona halvet emreylemiş ve onu ikmal ettirip şimdi kafidir, çık diyerekten ona icazet vermiş. Ümid ederiz ileriye doğru Adnan Bey'in yapacağı mükemmel hizmetler var. Vilayet sırrıyla efendim, zahiri ve başka da vilayet sırrıyla yapacağı ve yapmakta olduğu hizmet de vardır. Tebrik ederiz. Kendisi sabırlılardan yazılmıştır. Sabırlıların bir ötesi efendim razılardan da yazılmış. Razılık da verildi ona. Kendisine efendim, ben kendime göre bir düşünüyorum. Bakıyorum benim tahammül edebileceğim bir yük değildi o. O maşallah genç bir zamanında o hizmeti tekmil etmiş. Vilayet erbabına böyle iptilalar geliyor. Size zarar vermemiştir o.
Allah razı olsun hocam. Duanızdan, himmetinizden.
Estağfurullah. O da geçmiştir. Şimdi sizin peygamber huzurunda güzel bir rütbe giydirilmiştir. Ve bu Muharrem-i Şerif'te hasaten zahir ve batında sizi teyit edecek hem manevi ruh hem bir maneviyat giydirilmiş ve bir anlayışla bir ilham da size açılmıştır.
Ki o ilham üzerine siz kalbinizi etrafıyla meşgul etmeyin. Ondan sonra kalbinize verilecek ilhamı edeceksiniz. Çünkü size bu yapmış olduğumuz halvetin neticesinde size bir ikram olarak bir şerit bağlanmıştır kalbe. İlhamla bağlı. Ve siz beni buraya kapattılar, kapatanlara, beni muhakemeye verdiler, muhakeme edenlere, beni suçladılar, suçlayanlara diyerekten kötü bir temenni olmayacak. Onlara muber olmak ister insanın nefsi reddedeceksiniz.
İnşallah.
Ve siz bu minval üzerine size mükellefiyet vardır şimdi. Kanınıza kimse almadan o hücrenizde yüksek sehpa gibi yerde Kur'an-ı Kerim'i böyle sultan huzurunda duruyor gibi okuyacaksınız. İsterseniz bir hizip, isterseniz iki, isterseniz üç, isterseniz tekmil bir cüz okuyun.
İnşallah.
Ondan sonra size bir varidat vardır. Manevi varidat verilecektir size mükafat olarak. Ki o ilhamdır. O ilham geldiği vakitte o ilhamı kaybetmeyeceksiniz. O kıraatı bitirdikten sonra diz üzerinde oturunuz. Mecliste elinizde kalem, kağıt, efendim, kalbinize doğacak olanı zapt edin. O inkişaf edecektir. Ve genişleyecektir. Darlanmayacak, artacaktır, eksilmeyecektir. O suretle siz Kur'an-ı Kerim hakkında yeni bir görüş, yeni bir anlayışla bilhassa o gençlere çok bir hizmet yapacaksınız. Vilayet sırrı olduğu için size ben onu söylemeye memurum bugünkü günde. Efendim, sizin vilayetiniz vardır.
Yani Evliyaullah'tan olduğumuz için, lakin şimdi o böyle <laughs> tomurcuk gül olur, daha ne rengi belli, ne şekli belli, ne kokusu bellidir. O açıldığı vakitinde belli olur. Şimdi Adnan Bey'in hali de o kapalıdır. 24 saat zarfında bir defa bir veliyullah, bir defa bir veliyullah, bir defa bir veliyullah. Üç evliyadan zat onun kalbine nazar ettiler. O efendim gerek mahpusta gerek bu hastanede bulunduğu vakitte. Öyle nazar etmese o bu halde çıkamazdı. O efendim muzir kavmin sıkıntısı onu bozardı, bozmadı. Bozulmaya bırakmadılar. Ve şimdiki imanı ve mertebesi bu halvethaneye girmezden önceki halinden çok fazla.